Dostlar herkese merhabalar. 11 Haziran 2024 Ankara 1. Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Uygun bir altılı ganyan var gibi duruyor. Biz çalışmalarımızı ona göre çıkarttık. Direkt size koşu koşu anlatmaya başlayayım. Birinci koşu 14'te başlıyor. Handikap 16, 4 yukarı Araplara mahsus 1600 çim yarışta. Arkadaşlar burada 6 numaralı 40 çeliği ben size ön planda önereceğim. Hatta alternatif banko kadar güveniyorum bu safkana. Tek çekincem bu safkanın yanında 4 numaralı Düldül var. Bu da kaçak bir safkan. Bunu bozarsa diye çekincem var. Niye derseniz bu 40 çeli bir önceki, yani iki önceki yarışında biz size alternatif banko vermiştik zaten. O yarışta da Kasap Ender ve Altın Eken'i rahat bir şekilde kaçarak geçtiği yarışı bitirdi. Burada da aynı yarışı bekliyorum ama Düldül rahatsız etmezse. Eğer burada Düldül rahatsız ederse iş biraz karışıyor. Hemen arkalarında konumlanacak 5 numaralı Kasap Ender, 3 numaralı Altın Eken'e Gündoğar. Yarışın temposunun çok yükseklere çıkması durumunda ise 3 yarış öncesinde izlediğimde sprintini çok beğendim. Habbe Gündoğar, kilosuna aldanmayın, 61 kiloda bu safkan 1800'de sprintte yarış almışlığı var. 3 yarış önce, bilginiz olsun. Yani sıralamam şu şekilde olacak arkadaşlar. Birinci ayak sıralamam. 6 alternatif banko, 5, 5 ve 3 ilk ciddi rakibi, son sıradan da 1 numaralı safkan olacak arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde şartlı 3 dişi İngilizlere mahsus bir yarışta. Yani şöyle söyleyeyim dostlar. Bu Yamata'yı ben yıkmaya çalıştım. Safkan'a çok güveniyorum. Hemen burada Envakame ve Matilda'nın arkasına yatıp virajla beraber yarışı almasını bekliyorum. Matilda'nın Envakame'ye direnebileceğini çok düşünmüyorum ama Envakame'nin de yarışı bitirebileceğine inanmıyorum açıkçası. Ama bitirebilir mi? At yarışı bu olabilir. Ben burada Yamata'ya çok güveniyorum. Yani yıkmaya çalıştım. Bütün safkanlara baktım ama yok, yıkılacak gibi de durmuyor. Yarın da muhtemelen sürdürek çıkacaktır. En ciddi rakibi 3 numara Vedat Abiş'in bindiği safkan. Bunda bana mesafe sıkıntısı var gibi geldi. Yani ben Yamata'ya güveniyorum ama açık söyleyeyim arkadaşlar, Ahmet Çelik'e güvenmiyorum. Yani eğer lakayt at binmezse Yamata'yı burada çok rahat kazanacaktır. O yüzden gün üzerinde size net bankom olacaktır Yamata'yı. Bilginiz olsun arkadaşlar. İkinci ayak Yamata'yı benim net bankomdur. İki tanesinden de bir numarayla Makame'yle bir ikili deneyebilirsiniz. Tatlı bir şey verebilir.
Günün 3. ayağına geldiğimizde iki yaşlı İngilizlerin maiden yarışında bu 6 numaralı Matters Love Me. Bu safkanın çalışmanı çok beğendim. O yüzden size ön planda öneriyorum. Böyle çok diriydi. İlk defa yarışa çıkacak ama ben çok beğendim. Orijin bütünlüğü değil bu safkanın. Ben size ön plana önereceğim arkadaşlar bu 6 numarayı. İlk ciddi rakibi 4 numaralı Sundance. Son yarışını %33 AGF koştu. Bilginiz olsun. Burada geri planda çıkarsa aldanmayın buna. İkinci ciddi rakibi rakibin yarışın mutlak favorisi 5 numaralı Tekdemir. Ve son sıradan da 2 numaralı Siyan'ı yazıp burayı geçmeyi planlıyorum. Rakamsal sıralamam 6, 4, 5 ve 2 olacaktır dostlar. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde burada bir alternatif bankom var. 6 numaralı Angel in the Snow. Bu safkan formda geliyor buraya. Dişi safkan, evet. Zor gözükebilir ama burada yukarıdaki yüksek kiloların yanında bu safkanın geleceğine inanıyorum. Yani ikiye yatıp virajla beraber yarışı koparmasını bekliyorum. O yüzden kazanması muhtemel sonuç olacaktır. Sabıran burada kafayı alır. Arkasına da Angel in the Snow yatar. Virajla beraber yarışı alır diye düşünüyorum. O yüzden ilk ciddi rakibi bana göre 7 numaralı Sabırhan. Yarışın favorisi 8 numaralı Oblivion. Bir de burada 9 numara Winter Shine var. Bu safkanı da çizgi altından geniş kurgular önereceğim. Yani takibinde tutun bu safkanı. Bu safkan iyi bir safkan. Burada geliri var mı bilmiyorum ama geniş kurgularda bunu yazarsanız iyi olur. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar, pardon beşinci ayağına geldiğimizde ise burada bir safkan var. Yani tek atıp atmamakta çok gittim geldim ama yani yine de size bırakacağım. 3 numaralı Yengiz'i size bir alternatif banko olarak öneriyorum. Yani ön planda öneriyorum. Alternatif banko olarak öneriyorum. Zaten ilk ciddi rakibi de yarışın favorisi Benekli 2 numaralı safkan. Ya Benekli ben çok yerde yazdım. Çok yerde tek attım. Ama hep gelip gelip potada yarışı veriyor. O yüzden bugün ikinci planda önereceğim. Yengiz'i çok daha önde tutuyorum. Çünkü tek kaçak safkan. Yarış kaçıp bitirmesi normal sonuç olacaktır. Buraya da sığınabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ondan sonra geniş kurgulara ise yani 3 ön planda, sonra 2 geniş kurgulara ise 1 Ayhan Bey'im, 4 numaraları safkan Kafkas Pınarı ve 9 numaraları İşseven. Son startında bu safkan startta kaldı ama yine tatminkar bir üçüncülük aldı. Burada kuponları patlatabilir. Bilginiz olsun. Aman dikkat. Tabela ayağındaki sıralamam 3 alternatif banko 2, 1, 4 ve 9 olacaktır arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8 İçişleri Bakanlığı koşusu İngilizlere mahsus 1500 metre kum yarışta yarışın bir yerden sonra ben tempoya çıkmasını bekliyorum. Eğer startta kalmaz ve iyi yer tutarsa Pekin'in etkili sprintiyle burayı kazanmasını bekliyorum. Çok cazip çıkacaktır. Ön planda öneriyorum arkadaşlar sizlere. İlk ciddi rakibi bana göre hemen ön grup arkasında konumlanacak olan Dipperman, 2 numaralı Dipperman ve sonra da önde boş kalmasına karşılık, yani 2 de yatabilir bilmiyorum, kaçar mı bilmiyorum bu yarışta ama boş kalma durumuna karşılık 5 numaralı Tell of the Dream. Rakamsal sıralamam 4, 2 ve 5 olacaktır. Ankara 1. altılı ganyan tahminim bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Herkese bol bol şans.